Paça çorbam yemeğe hazır. Şimdi size e, dana paça çorbası tarifi vereceğim. dört beş kere suyunu değiştirerek yaklaşık sekiz saatte soğuk sekiz saat soğuk suda beklettim. iki adet dana paçamı e, bir taşım kaynatıp döktüm. E, ikinci suyunu e, koyup ağzını kapatarak yaklaşık dört buçuk saat kadar pişirdim. Fakat e, arada açarak suyuna baktım. Çünkü buharlaşıyor uzun süre piştiği için suyu eksildiği zaman tekrar su ekledim. Dana paçamı kemiklerinden ayırmak için şu anda kaba alacağım. Bildiğiniz gidip paçacıda, işkembecide içtiğiniz dana paçadan olacak. Gördüğünüz gibi suyu kendiliğinden daha bembeyaz. Gördüğünüz gibi suyu çok özlü. Tabii ki bu daha sulanacak. Ee, ve buradan hem eti hem suyu ona eklenecek. Terbiyesiyle de beraber bir miktar daha su ekleyeceğim. Önce etlerini ayıklayayım. Doğradığım dana paçaları e, haşlama suyunun içerisinde ekleyip e, üzerine silme iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı yoğurt ve biraz limonla hazırladığım terbiyeyi dökeceğim. Ve e, su, sıcak su ekleyerek yoğunluğunu ayarlayacağım. Suyunu ayarlıyorum. Çok yoğun şu anda. Evet, bu kıvama geldi. Limonunu ekledim.
Anne.